Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox'ta yani unuttum oyunun ismini ya. Neydi? Ha. Dur, tekrar giriş yapacağım. <laughs> Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox'ta bir Brain Rot Çal oynayacağız. Evet. Şu an giriyoruz ama benim çok fazla brain rotum vardı değil mi? Çık çık. Çalarlar. Ve Stella Brain Rot oynamayacağız. Çünkü benim bir sürü brain rotum olduğu için hep çalıyorlar. Yani değerli brain rotlar. O yüzden giremeyeceğim. Başka bir şey oynayacağız arkadaşlar. Oyun arıyorum şu an. Büyük anneyi yok et ne alaka? Aa, Red Bull. Ama şey yeniden yayınlandı. Oo bak. Ben bunu oynamazsam olmaz aga. Çok iyi bir oyun değil. Oyundan hiçbir fikrim yok ama yani Skibidi Tuvalet izlemeyi seviyorum. Takımını seç. Evet işte basıyorum. İttifak yarışı diyelim. Oo, çok iyi şeyler var. Şöyle bir inelim. Çok fazla indi. Dur şöyle yapacağız. Heh. Bence ben bunu seçiyorum aga. Oyna. Ne diyor? Bir şey yazıyordu ama dur. Ne diyor? Rozete sahip değilsiniz. Kazma adam. Oo, kazma adam oldu. Kazma. Oo, çok ses var. Biraz kısıyorum. Oha! Ha, oynayamadım bile. Ne oldu? Ha, oynayamadan öldüm ya.
İttifak yarışından o zaman infazcı seçelim. Oha. Ya aga ya. Titan'lardan hiçbirini seçemiyorum. Daha Titan Speakerman oldu. Titan hoparlörüm de. Uç 1. Neyle vur E. Aga yürümüyor. 1. E. Aga ben ölüyorum. Neyse başka bir oyun oynayalım. ESC yapamıyorum. L Enter. Ne oynayalım? Arkadaşlar her Roblox'a girdiğimde ne oynasam ne oynasam diye düşünüyorum. Bana fikir bulun. O ne lan? Değişti bir anda. Da oyun yok. Var ama bunu oynayalım. En popüler şeyler. Logo, oyun, uygulama. Şöyle yakınlaştıralım. Şöyle neymiş? King mi, kral mı, queen mi? Bence king. Aa, adamlar bulmuş böyle. 72, 79 buydu. Bu. Arkadaşlar adamlar geçiyor diye ben de onların arkasından gidiyorum. Aha buldu. Evet. Çok iyi gidiyor. Ama şu diyecektim. Aga be.
Oluyor lan. Hayır, teşekkürler. Kral. Lan. Bulmuştum ama ya. Kral. Ya dans etme şeyi diyecektim. Aradan düştüm ya. Bak bu. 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 Pizza. Hatırlıyorum buraları. Hayır ya. Güzel oyunmuş ama kendim buldum. MC varmış, bir de NPC'miş. Yani böyle Hindistan'da çocuk var, bunları böyle söyleye söyleye geçiyor. Kral, dans etmek, taco, bu ne? Mavi, PewDiePie, Google, Batman. Ya burası gerisini biliyorum ben. Kısa, meyve, Squid Game, Uno, Mario, Kahoot, Ronaldo, Eyfel Kulesi, mesaj, sevgi, NPC, şeydi, okyanus, bak bu, China, bu, bu, Chat, Sonic, Crocs mu, Shoes, Drake mı yoksa Drake'miş, Ninja, bence Ninja'dır. Acı, bu, sonra şu kameramı, tuvalet, obi, adam geçiyor pat pat.
Elon Musk, Ali mi? <laughs> Mike Tyson, arabalar, köpek, Joey lan Will Smith'miş ya. Emek gitti, emek. Neyse. Çok iyi gidiyorum lan. Böyle sallıyordum. Doğru çıkıyor. Lan Dünya Kupası'ydı ya. World Cup yani Dünya Kupası ama o da öyle iyice şey olmuşum ki, dalmışım ki onun ne olduğunu bile bilmiyorum. Aa, PewDiePie'di. Da o PewDiePie değildi. Neyse şöyle dönelim. Neden hep arkası dönük geliyorum acaba? Neyse mavi PewDiePie. Burger değildi. Pizzaydı ya. Ay alttaki sayılara bakmıyorum ki ben. Aha şöyle. Aha. PewDiePie, Pizza, Google, Batman, Michael Jackson, Undrafted, Tall, Meyve, Squid Game, Uno, Mario, Family Guy, Kahoot, Ronaldo, Eyfel Kulesi, mesajlar, aşk, NPC, yani bir işmiş ama ne olduğundan hiçbir fikrim yok. Neyse böyle oyun lan oh Shein, Toy Story, Chad, Sonic, Choice, Drake, Ninja, Frozen, World Cup, Elon Musk, Acı, Pokemon, Futbol, Toilet, Tycoon. Hayır. O biydi ya. Niye gitmiyor? Heh. Ah, az kalsın düşecektim. Onu sıyırdım işte.
Böyle geçiyoruz arkadaşlar. Adam yok, o yüzden böyle ses çıkmıyor. Kaysi'yi hiç sevmiyorum. Lan. Küçücük değilmişti ama ya. Kral. Taco. Blue. PewDiePie. Pizza. Google. Batman. Oha. Ne oldu lan, bir anda bir sürü şey oldu. Aa! Neyse. En azından ona yolu gösterdim. Bazı enayiler düşüyor. Onların sayesinde geçiyorum ben. Aşk, NPC, Beach, Okyanus, Oynamalı, Tom Jerry, Çin, Toy Story, Nicki Minaj, Chad, Mario değildi, Sonic. Şu an bayağı bir ilerledim ama. Aha, Michael Jackson. Adam yaptı, düştü. Neyse. Şöyle. Kahoot. Kai'yi hiç sevmiyorum. Tam bir mal. Neyse. NPC, Beach, Okyanus, Pianos, Playday, Çin, Toy Story, Nicki Minaj, Chad, Sonic. Ya abicim çekil ya. Aha. Dünya Kupası, Elon Musk, Acı, Pokemon, Futbol, Tuvalet. Ha, bu Obi'ydi. Jordan mı? Jordan. Hayır. LeBron James'ti ya. Jordan değildi. Neyse. No thanks. Aa, yanlışlıkla çıktı. Aa, şeyler gözüktü en azından da. Etraf siyahlaştı böyle. Neyse, kral. Dans etme. Taco. Blue. PewDiePie. Pizza. Artık ezberledim. O kadar iyi gidiyorum. Çok iyi gidiyorum. Ama arkamda bir sürü kişi geliyor. Aşk, NPC, Beach, Okyanus, Pianos, Play-Doh, China, oyuncak dünyası gibi bir şey. Chat, Sonic, ayakkabı, Drake, Ninja, Moana değil, Frozen, Dünya Kupası, Elon Musk, acı, Pokemon, futbol, tuvalet. No! Yes! Jordan değil, LeBron, su, IShowSpeed mi? Adin Ross mu? IShowSpeed. Aa, geçti. Lan. Ya Simpsons'tu ya bu. Nasıl bilemem ben ya. Neyse geçiyorum. Düşüyorlar ya. Ben de sonradan geçiyorum. Çok havalıymış gibi hissediyorum. Aa. Ya hay kafamı ben. Taco. Bu ne? Mavi. PewDiePie. Pizza. Google. Batman. Michael Jackson. Andreto. Fruit. Squid Game. Uno. Mario. Family Guy. Kahoot. Ronaldo. Eyfel Kulesi. Mesajlar. Aşk. NPC. Beach. Okyanus. Penis. Çok iyi gidiyorum. Drake, Ninja, Frozen, World Cup, Elon Musk, Acı, Pokemon, Futbol, Tuvalet, Obi, LeBron, Su, IShowSpeed, Simpsons, Jeff Bezos. Hayır. En çok sevilen Elon Musk'tı ya. Unuttum. Neyse. Geçeriz yine. Blue, PewDiePie, Pizza, Google, Batman, Michael Jackson, Antarktika, Kısa, Meyveler, Squid Game, Uno, Mario, Family Guy, Kahoot, Ronaldo, Eyfel Kulesi, Mesajlar, Aşk, NPC, Beach, Okyanus, Finance, Play-Doh, Tom and Jerry, Çin, Toy Story, bu ne? Chad, Sonic, Drake, Ninja, Frozen, Dünya Kupası, Elon Musk, Acı, Pokemon, Futbol, Tuvalet, Obi, LeBron, Su, IShowSpeed, Simpsons, Elon Musk, Mike Tyson, Arabalar, Kediler. Hayır, köpekleri daha çok seviyorlarmış. Neyse, tekrar geçerim ben orayı. Az kalsın adamın atladığı yere atlıyordum. Neyse.
Arkadaşlar, YouTube'daki Kendall Less'i biliyor musunuz? Çok iyi adam ha. O kadar komik ki. Her zaman videoları karşıma çıktığında izlediğim video, onların izlediğim videoları olsa bile tekrardan izliyorum. Çünkü yani gülmeye ihtiyacım var. O yüzden Obi, LeBron, Su, IShowSpeed, Simpsons, Elon Musk, Mike Tyson, arabalar, kediler. Düştüm. Teiko. Teiko dedim bir anda. Yani Hindistan'da çocuk bu oyunu oynuyordu. Bir de bir şeyler diyordu böyle. Yani bunların isimlerini söylüyordu da. Bizi bayağı bir garip. Aa, dalgınlıktan yanlışa geldim ya. Dalgınlıktan. Neyse. Ne bakıyorsun kardeşim? Kral. Lan dans etme. Lan dans etme diyeyim, ölmemişim ama. Ya ruhum kalmış burada. Kısa meyveler, Squid Game, Uno, Mario, Family Guy, Kahoot, Ronaldo, Eyfel Kulesi, mesajlar, aşk, NPC, Beach, Okyanus, Money, Play-Doh, Tom and Jerry, Çin, Toy Story, bu ne bilmiyorum, Chad, Sonic. Aa! Aradan düştüm ve değdim, öldüm. Neyse. Aa, ben şey oynamayı unuttum. Şey oynayacaktım ya. Plants vs Brain Rot. Şuraya hemen yazalım. Plants vs Brush Brain Rot. Plants vs Brain Rot şu. Aha da bu. Bizim şey yapmış bunu. Jendel yapmış bu oyunu. O Mr. Carrot bile daha çok o kadar değişmiş tipi. Peki. W nerede? Heh. Bakalım neler var. E. Lan E. Heh. En altı eliyor tekte.
Ne aldım ben? Ya elimde tohum varmış diyor, o yüzden şey ya. Elimizde sopa dursun böyle löp löp. Aha. Yani çok eski brain rotlar var ama benim Delta'da bir tane hesabım var. Orada çok iyi şeylerim var. O kadar iyi şeylerim var ki yani yasaklanan brain rotlarım bile var. O kadar. Bakın nasıl 101 milyar oldu ya. Oha. O kadar birikmiş ki. Ne bakalım 5K. Bu 4K. Öyle oh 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 oh. Ya hayır istemiyorum. Mateo 2 çok garip. Bu ne? Hava tahmini. Adamın 8000 mil. Aa. R15. Buraya aralarına. Neyse ya. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz sona erdi. Eğer başka oynamamı istediğiniz oyunlar varsa yorumlara yazın. Görüşürüz.